Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Spastic Gamers. Bugün sizlerle beraber Fire and Sword serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak sanırım bu Kazak atamanlığı diyorum ya. Kırım Hanlığı asilerinin son bölümü olacak arkadaşlar. Maalesef hani kaleye girmeyi becerebileceğimi bile zannetmiyorum. Bunun yanı sıra tüm Kırım Hanlığı buraya yığılmış durumda. Yani eminim ki tüm Kırım Hanlığı'dır. Şimdi önümüzde iki seçenek var arkadaşlar. Birincisi kaleye girip patates olana kadar orayı savunmak. İkincisi zaten yanımızda olan adamlar yeterince iyi. Buradan Lehistan tarafına bir yere topuklamak. Ya Lehistan'a ya İsveç'e katılmak. Yani iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Bilemiyorum ya. <clears throat> Bilemiyorum yani ne olacak ama şöyle bir şey yapalım arkadaşlar, tamam mı? Bir farklı kaydet diyelim. Bu kaydımızda arkadaşlar kale savunması yapacağız. Daha sonra bir kayıt daha alalım arkadaşlar. Bu kaydımızda da Lehistan tarafına topuklayacağız. Tamam mı? Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk başta bir kale savunması yapalım. Bakalım kale savunmasının sonucu nasıl gelecek? Girebileceğiz mi içeri? Evet, içeri giremeden tuttular görmüş olduğunuz gibi. Bilmem ne bilmem ne. Savaşı engellemenin bir yolu. Ana! Ne oluyor lan? Sana bir borcum vardı değil mi? Pekala, bu seferlik zarar görmeden gitmene izin vereceğim. Gir gir gir. Argun Bey. Argun abi. Aa, tamam tamam tamam. Ah, kaleye giremedik şimdi. Dur bakalım. Tekrar deneyelim. Peki. Şuradan girmeyi denesem acaba. Dur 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 dur. İslam abi, İslam abi ya yapma abi. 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 Abi olmuyor ya. Bekle. Bekle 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 bekle. Hayır, çoklu oyuncu değil. Nereden çıkarıyorsun çoklu oyuncuyu? Bir dur ya. Ah. Nereden girebilirim acaba ben oraya ya? Şuradan bir yerden. Abi İslam abi yakalıyor ya. Haritadaki hızı çok yüksek herifin. Yakalıyor. Ah, gel gel gel. Sen bir tek gel. Evet evet. Sen tek gel. Ki ben seni yeniçerilerinle beraber pert edeyim. Gel gel, hayır gel. Kaçma oğlum, kaçma, gel yavrum. Ne oldu, yanına adam alamadın. Hı hı. Hı hı, yanına adam alamadın. 91'e 91 gayet adil bir şey bence. Beyler bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şimdi herkes bir olduğu yerde dursun. Herkes bir sakin olsun önce. Nişancıları şuraya alalım. Tam da gün batımı ha. Nişancılar. Hadi abi hadi hadi. Gözünüzü seveyim nişancılar. Atış emrini bekleyin nişancılar, ne olur. Hadi lütfen. Lütfen. Süvariler hücum, piyadeler hücum, nişancılar dur. Nişancılar atış. Atış serbest. Ulan ya istiklal ya ölüm işte ya.
Bitti. Kırım Hanlığı'nın varlığı, Kırım Hanlığı asilerinin varlığı için savaşacağız. Kırım Hanlığı asileri için değil moruk. Adalet için savaşacağız. Adalet için. Kırım Hanlığı kesinlikle İslam Grayhan'dan daha fazlasını hak ediyor kardeşim. Yönetebilecek bir hükümdar hak ediyor. Yönetebilecek bir hükümdar istiyor Kırım Hanlığı. Bunu kafanıza sokun ulan. Victor. Helal lan Victor. Vallahi Victor iyi alıyor ha. Dost bir askere mi vurdum? Anca ben de tutayım dost adama vurayım zaten. Yok yok, çok fena yardırıyorlar ya. Abicim şu ne var? Ha benim de yeniçerilerim olsaydı ne var ya? Çok güzel olmaz mıydı? Ben de yeniçeri istiyorum ya. Bana ne ya? Bana ne ya? Ben de yeniçeri istiyorum. Dur bakalım. İslam Grayhan'a esir alırsam belki ondan sonra koşulsuz şartsız serbest bırakırsam koşulsuz şartsızdan kastım gerçekten yani hiçbir koşul olmadan serbest bırak seçeneği var. Onu işaretlersem acaba diyorum Kırım Hanlığı'yla barış yaptırabilir miyim? Sanırım yaptıramam ama denemekten de bir zarar gelmez. Evet, abo. Arkadaşlar üzgünüm hani ilk başta böyle bir kaydet çık kaydet çık yaptığım için ama hani <clears throat> hangisi seri için daha iyi olacaksa ben onu yapmayı tercih ederim. Bakın bu kayıtta savunduk. Yani yüksek ihtimal ben kaleye girebilirsem ve kale savunmasında kazanırsam, ya kazanamasam bile siz isterseniz bu kayıttan devam ederim. Ben ne olur ne olmaz diye o kaydı da aldım. Hani belki ilerleyen zamanlarda eğer burada savaşmasaydık da topuklasaydık şöyle olacaktı diye bir VTR maksadında bir bölüm daha çekebilirim. Yani. Ama tabii ki söz vermiyorum. Çünkü yapacağım kesin değil. Kesin olduğu zaman sözümü veririm. Verdiğim sözü de her zaman için tutarım arkadaşlar. Biliyorsunuz hani yeni yıla girdiğimiz zaman yeni yılda da kararları siz bilin isimli bir video yayınladım. Oy kullandınız. En çok oy alan ilk 3 videoya o gün içerisinde sizlere atacağım dedim. İzlersiniz dedim. Sözümü de tuttum. En çok oy alan videoları o gün izlediniz abi. İlk başta Saltanatı Selçuklu aldı en büyük oyu. Sonra Osman Gazi modu aldı. Sonra da Fire and Sword aldı. Yok, Fire and Sword ikinciydi galiba, tam hatırlayamadım şimdi. Hadi. Alıyoruz galiba ya İslam Grayhan'ı. Şimdi önemli olan şey şu. Kaleye girebileceğim mi? Eğer kaleye girebilirsem o boşluktan faydalanıp çok rahat savunuruz abi. Ama kaleye giremezsem o kötü.
Kaleye giremezsem ne yaparım bilmiyorum yani. Yine bir savaşta hani 1-2 1-2 çekip çekip mi indirsem ne yapsam bilmiyorum ki, bizim adamların da gücü yeter mi? <clears throat> 8 ölümüz var ama. Ki İslam Grayhan kaçtı, ne oldu? Hayaller suya düştü abi. Kapıkulu kıdemli, Zaşfora kıdemli, Mirza Şambul kıdemli, bilmem ne kıdemli işte. <clears throat> Olmadı abi, yemedi. Yemedi. Peki şu aradan. Hayır, hayır, hayır. Aa, cık, olmaz. Bir dakika. Abi İslam'ı yedikten sonra geliyor herifler ya. İnanılmaz bir şey ya. Kazak. <laughs> Kimsenin yemiyor ki abi maçası yani. Şu orduya bakar mısın ya, gelen beni takip edenlere? Allah. Nasıl yapacağız hacı? Şuradan bir U alabilirsek eğer. Yaklaşıyor mu lan? Yapma be. Niye yaklaşıyor? Yaklaşamaz. Hayır, yaklaşıyor. Olamaz. Olamaz. Hayır. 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 Eyvah, 3 birlik birden girerse ben baş edemem. Hayır. Aa! Evet. Seninle tanışmayı ümit ediyordum. Senin numaraların beni ikinci bir sefer daha kaldıramayacak ve seni merhamet için ağlarken dinlemekten zevk alacağım. Abi, abi. <clears throat> Bir dakika. <clears throat> Bir su içmem lazım. Yine gitti benim ses, gitti yine ya. Zaten sporda 1,5-2 litre su içtim. İçimi komple sıyırdı attı ya. Arkadaş şişman olmak ne zor iş ya. Allah bak, kendi şişmanlığıma sinirlendim, sizi kesemem. 215 asker ne hacı? Beyler, beyler, beyler şimdi. Şimdi bir herkes sakin olsun, tamam mı? Gecenin karanlığında ağzımıza tüküttürmeyelim. Nişancılar ufaktan buraya. Gelin abi, gelin abi, ufak ufak gelin. Herifler yüksek ihtimal ezme taktiğini kullanacaklar arkadaşlar. Ezme taktiği nedir? Tükürmeyin çarkınızı, ateş emrini bekleyin. Beklemeyin. Atış serbest. Piyadeler hücum, süvariler hücum, kahraman grubu hücum. Nasıl olsa patates olacağız ulan. Hani gitmeden ne kadar öldürürsek abi. 2, 3 ne öldürürsek artık. Kırım Hanlığı'nın başına, tamam mı, yönetebilecek, hak eden bir hükümdar geçmediği sürece Kırım Hanlığı asileri yaşayacak ulan. En azından bu kayıtta. Diğer kayıtta topuklayıp Lehistan'a falan katılabilirim. Ya da İsveç'e, ne bileyim, bir şeyler yaparız artık. Ama eğer bu savaşı kazanırsam çok efsane olur ya gerçekten. Ki iyi ki Kırım Hanlığı'nın birlikleri atlı okçulardan falan oluşuyor. <clears throat> Hani Kırım Hanlığı'nın birliklerinin okçulardan oluşması arkadaşlar şu işe yarıyor. Ateşli silah gerçekten çok ölümcül bir şey ama ok ve kundaklı yay o kadar da ölümcül değil abi. <clears throat> Ulan öldüremiyor muyum ben ya? Şu herifi öldürmek istiyorum ben. <clears throat> Yok, nerede? Nerede bende o nişancılık yeteneği? Kaçıyorlar mı? İnanamıyorum, kaçanlar var. Abi o zaman bunlar burayla uğraşırken ben de gidip bunların piyadelerini indireyim diyeceğim de ben buradan çıkamıyorum ki abi. Hangi piyadelerini indireceğim? Hepsi atlı bunların. Özel olarak mı atlandırdınız? Ne yaptınız abi? Kargı mı yedim ben orada? Abi şu oyundan kargıyı çıkarsınlar ya. Çok rica edeceğim ama ha. Abi Nokor bir şey sokuyor benim elemana. Eleman full zırhlı. Bir kargı vuruşuna gidiyor ya. Çıkarın şu saçma silahı. Şu oyundan çıkarın abicim saçma silahı ya. Bak abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Yapımcısına kadar ineceğim şimdi ha. Kardeşim ateşli silah daha mantıklı. Vallahi daha mantıklı. Ulan içinde kurşun var, barut var, tek atıyor bir tane. Ama doğru lan, o hızla böğrüne yersen ölürsün abi. Oyun mantıklı aslında. Ben yenilince mızıtıyorum. Aha. Aha, adamların tüfekçileri falan da geliyor. Gece gece öleceğiz abi. Seri bitecek galiba. Ya seri bitmez de biz nerelerden toparladık? Yine toparlarız da işte. Kaç bölüm sürer orasını bilemiyorum tabii ki. Haydi kelle. Oğlum bak yeter. Yeter bak. Yeter. Kargı kullanan tüm birliklere tövbe ettireceğim yeter. Herkesin tuttuğu kendine desen bırakır mı ki o kargıyı? Fark etmez yani. Şu kadarcık kılıç ona girecek olan... İyice ergenleştim ya. Vallahi iyice ergenleştim ya. Şu oyunu kaybedeceğiz ya. Lan bir de kaybedecek olmasak. Abi bari tüfekçilerinden birkaçını indireyim ya. Kazanma gibi bir ihtimal yok ki. Fire and Sword oynuyoruz abi. Warband olsa alırız da. Fire and Sword'da kazanma gibi bir ihtimal yok. Adamlar hani kazanma sekmesini eklemeyi unutmuşlar. Senaryoyu oluştururken bu adam kazanır mı diye hiç düşünmemişler ki. Full yenilmeye programlı.
Adamın kalkanı benden iyi abi. Adamın kalkanı benden iyi ya. Olur da şu savaşı alırsak üstüme başıma çok harika zırh dizeceğim. Okşan'a patlamıştır herhalde. Bu arada Okşana'yı patates etmişlerdir sanırsam. İnanamıyorum. Daha savaş sürüyor abi. Savaşın sürdüğüne inanamıyorum ya. Nasıl? Nasıl ölmedi? Ulan kargı olsa elimde şimdi teke giderdi değil mi? Hay saçma oyun mantığı. <clears throat> Destek kuvvetler mi geldi bizden? Destek askerler, yedek askerler. Çok zor ya, çok zor ya. Aldık mı? Tamam, ilk roundu aldık. Anlaşıldı, tamam. İlk roundu aldık. Güzel bir şey bu. 18 ölü 5 yaralı, 92 ölü 11 yaralı, 61 kaçak. 57 askerim var, 112 askeri var. Peki, peki. Yine kaçırırsak bir şeyler yaparsak yani. Yani abi yaparız bir şeyler. Abi nişancılar hemen buraya. Piyadeler buraya, süvariler buraya, kahramanlar buraya. Hadi, haydi, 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 çabuk, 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 çabuk. Herifler mübarek sanki hicret yapıyorlar ya. Hepsi atlı ya. Abi, abi kaç. Kaç, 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 kaç. Ya başlayacağım koltuklanmış kargı vuruşuna ha. Başlayacağım senin kargı silahına da sana da. Koltuklanmış kargı vuruşu yedin. Ulan hay kargı silahınıza başlayacağım ya. Abi eğer Mount and Blade oyunlarından soğarsam bunun tek sebebi bilin ki şu saçma silahtır ya. Savaşırken bir şeye sinirlenmem lazım arkadaşlar. Günah keçisi olarak da kargı silahını seçtim. Yani o yüzden pek şey yapmayın, aldırış etmeyin bana. Niye yani? Niye abi? Niye? Niye? Niye koltuklanmış şey vuruşu yok? Kılıç vuruşu yok? Bunlar kaçacak galiba. İyi iyi iyi. Kaçmaları iyi. Yani ne kadar kaçak olursa benim için o kadar iyi. Alabildiğimi esir alırım. Satarım. Belki de esirleri orduma dahil edelim. Yok, esirleri orduma dahil edersem ordu beni tefekkür. De böyle giderse ordu diye bir şey kalmayacak ortada. Sıkıntı o. Yani toparlayabileceğim bir ordu kalmayacak ortada. En büyük sıkıntı mı? Ah, acaba lehlerin tarafına mı topuklasaydım ya? İndirin abi, indirin. Kaçan göçeni indirin. Kaçan göçen kim varsa indirin. Var mı başka adam? Biz niye burada sap gibi kaldık? Çünkü haritanın sonu bura. Anladım.
Alacağız galiba ya. Gerçekten alması çok zor, imkansız gibi gözüküyordu ama alacağız galiba. Lan arkadaş bir bölüm gitti daha, biz kaleye gireceğiz de kaleyi savunacağız da azaplara bak ya abi. Ben de böyle düzenli ordu istiyorum. Bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne ya? Ben de istiyorum. Ben de Yeniçeri istiyorum. Ben de azap istiyorum. Bana ne? Ben de yetişe yetişe Mirza Şambul yetişiyor. Yasak yetişiyor. Abo. Abi. Sık lan. Hay arkadaş, hay arkadaş ya. Hadi. Abicim şu çatışırken hani benim üzerimde olan stres var ya, gerçekten hiç bu oyunda yok ya. Bir korku oyunu oynarken böyle oluyorum. Bir de zor savaşlara girdiğimde böyle oluyorum ya. Hayır, ağlamıyorum. Ağlamayacağım. Yani ne yani, öküz gibi geğirse miydim? Bir tutalım dedik. Ondan oldu. Evet, onu da indirdikten sonra devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Kaçıyorlar mı? İyi ya, iyi. Bayağı ölü verdik de abi. Yani şunu anladık. Şunu anladım ben. Eğer benim gerçekten böyle bir hani 300 tane adam alma kapasitem falan olsa, ordu kapasitem artsa var ya, top attıramayacağım cemiyet yok ama işte gel gör ki oyunda o kadar kasması çok zor ya. Ha, mümkün değil diyemeyeceğim, çok zor. Mümkün ama zor. Birine sıkmam lazım ben bu silah şey yaptım yani sonuçta. Atlı silahçılık. Neyse, normal moda alalım. Ay Allah'ım, bugün konuşmakta güçlük çekiyorum. Sanırım yorgunluktan ya. Bayağı yorulmuş olabilirim tabi. Oh be. Kazandık mı? Bu ses zafer çığlığının sesi. 5 ölü 2 yaralı. 90 ölü 2 yaralı 20 kaçak. İyi iyi. Sen gitmekte özgürsün desem acaba. Sonra bana bir insaf eder mi ki? Ne yapsak ki? Dur dur. Yanıma çekmeye çalışacağım ya derebeylerini. İyi savaştın kardeş. İyi savaştın. Görüşürük. Mirza Akış kaçtı. Şunları esir alalım. Yalnız bayağı hırpalandık ya. Bayağı hırpalandık yani. Harbi harbi hırpalandık. Öyle böyle değil. Ya abi adamların kalkanı, kılıcı, her şeyi güzel de. Süvari mızrağı, süvari mızrağı, süvari mızrağı falan filan ya ama. Uf, tamam tamam, istedikleri gibi kaçabilirler, hiç sorun yok. Şimdi.
Benim hız 2.6 idi. Buradan şöyle kaptırsam. Kaçıyor mu? Aa, devreye yardıma gidiyor. Bu ne yapıyor? Bana geliyor. Git lan. Git. 4.1, 4.6. Allah'ım! Allah'ım! Geliyorlar. Geliyorlar. Dur bir. Dur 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 dur. Bir kayıt alalım. Belki bir çıkar yol buluruz. İmdat. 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 Allah! Anam! Ah! Kaçtık ya la. Kaçtık ya la. Kaçtık. Kaçtık. Kaçtık ulan, kaçtık. Kaçtık. Vallahi kaçtık lan. Oo. Abi Kırmanlı asileri bir gün daha yaşayacak. <laughs> Sabahımız hayır olsun yani. Sabaha çıkacağımız bile malum ama bir gün daha yaşayacağız. Yaşasın. Ah. Oh. Aa, ne stres oldum ya. Ne stres oldum abi ya. Vallahi iyi oldu. Tamam tamam. Buradan devam edelim böyle. Neredeyiz? Kale savunmasındayız. Şu kale savunmasını silelim. Tamam mı? Aslına kaydedelim bunu. Aynen aynen. Bunu aslına kaydedelim. Şuradaki topuklama olayı da dursun. Belki hani ilerleyen bölümde kaçsaydık ne olacaktı? Onu göstermeye çalışırım. Belki de çalışmam ya. Hiç senaryoyu bölmenin alemi yok. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın ki bu bölüm gerçekten beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorum yani. Hani her videoya verdiğim emeği geçtim. Abi ayrı bir çaba sarf ettik ya. Acayip bir şey. Hani ve en çok zevk aldığım kısmı söyleyeyim mi arkadaşlar size? Şurada savaşa girdik, kazandık ya, ben böyle hani silahlara giydirdim böyle, lan dedim böyle silah mı olur ya, saçmalığa bak falan. Ondan sonra biz kaçarken böyle sağdan soldan geldiler ya. En çok zevk aldığım kısım o kaçış kısmıydı ya. Ciddi diyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı ve hatta abone olmayı unutmayın. Ya abone olursanız videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz. Saatimiz belli arkadaşlar. Hafta içi her gün. Hafta sonu atmıyoruz da sanki. Yani her gün, her Allah'ın günü 14.30'da yeni bir video ile karşınızda olacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın. Yani bu sefer hakikaten görüşürüz. <clears throat> Kendinize iyi bakın.